Selam gençler, bugün sizlerle birlikte beş bin kupa oldum. Evet, mega kutu açılımı yapacağız. Ama öncelikle size bir taktik göstereceğim. Bak, konumu Aruba yapacaksınız. Dili de Türkçe değil, şunun altını yapacaksınız. Brawl Stars. Ya. Bak, kutunun tam şu tarafından açıyorsunuz. Kaç? Ya beş ya. Neyse, taktik işe yaramadı ama belki yarayabilir sizde. Yine de yapın. Kanalım YouTube Hamza Orhan. Gelirseniz sevinirim.